Arkadaşlar merhaba, ben Captain Blue. Şu anda bu docking işlemi nasıl yapılır, nasıl edilir, onun hakkında bir size küçük bir video hazırlayacağım. Umarım işinize yarar. Şimdi bu Zeus adlı aracı uzay istasyonuna bağlayacağız. Ama öncesinde küçük birkaç bilgi vereyim. Şimdi şu anda gördüğünüz gibi Zeus'un yörüngesi bu uzay istasyonunun yörüngesinden daha küçük, yani içeride kalıyor. Benim genelde kullandığım yöntem bu yöntem. Yani dışarıda değil de içeride bir yörünge düzlemi oluşturup daha sonra bağlanıyorum. Çünkü gördüğünüz gibi şu anda bu uzay istasyonunun arkasında ve yörüngesi küçük olduğu için daha hızlı dönecek. Daha hızlı dönüp buna yetişecektir. Eğer ki yörüngesi büyük olsaydı daha yavaş dönecekti. Bu durumda uzay istasyonu buna yetişip ona göre bir yöntem belirlemem lazımdı. Ama dediğim gibi hani bana en kolay gelen ve en kestirme yöntem bu. Mantalitesi şu şekilde: araç birkaç tur attıktan sonra, önemli değil yani sizin yakınlığınıza bağlı o. Birkaç tur attıktan sonra yaklaştığımda bir manevra ayarlıyorum, bir not belirliyorum. Daha sonra da kenetlenme işlemine geçiyorum. Şimdi bunu kısaca hemen yapalım. Gördüğünüz gibi yaklaşıyor artık iyice. Şimdi bu kısımlarda şöyle güzel bir hemen bir not atalım. Ondan sonra birazcık ilerletelim. Evet, şuralarda 0.200 metre, gördüğünüz gibi 200 metre yakınlıkla bir yaklaşım açımı olacak. Dediğim gibi eğer ki yörüngeyi iç kısımda oluşturursanız her halükarda daha kolay olacaktır. Şimdi bir şu şeye gelelim. Hop. Evet. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Yavaşlayalım bir. Bir çevirmek istiyorum.
Çok küçük. Çok çok az bir miktarda enerji harcayıp hop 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 hop. Yavaş, sakin ol şampiyon. Evet. Bakalım. 0.5 kilometre, 500 metre civarına yaklaşacağız. Şimdi bundan sonrası daha da basit. Aramızda 34 kilometre var. 29, evet. 700 metre kaldığında iyice yavaşlayacağım artık. Ondan sonra da docking işlemine geçeceğim. Şimdi bu kısımda şu buradaki kırmızı olan nokta bizim target yaptığımız, yani target yaptığımız, yani hedeflediğimiz araç. Zaten sarıların ne anlama geldiğini biliyorsunuz. Birisi gittiğiniz yön, birisi gittiğiniz yön tersi. Şimdi burada önemli olan, burayı target'a getirdikten sonra değişiyor gördüğünüz gibi. Bağlı hızla alakalı olarak size gittiğiniz yönün tersinde bir hız noktası gösteriyor, öyle söyleyeyim. Biz bu noktayı kullanarak target'ımıza, yani hedeflediğimiz uzay istasyonuna bağlı hızımızı sıfırlayacağız. Daha sonra da tekrar ona doğru hareket edeceğiz. Artık iyice yavaşladım. Şimdi ona bağlı hızımı sıfırlıyorum. Yeterlidir. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle birazcık hop hop, tamam. Şimdi neredeyse hiç hareket etmiyoruz. Tekrar araca doğru yönümü çeviriyorum. Bu pembe bizim dediğim gibi aracın bulunduğu noktayı gösteriyor. Birazcık durduralım. Evet, çok güzel. Şimdi birazcık hızlanacağım. Yeterli. Evet, 6 da yeterli. Şimdi ben bu araca doğru gidiyorum. Tekrar arkamı döneceğim. Yavaşlamam gerektiği için.
<clears throat> Birkaç yöntem var. Daha önceki bir videolarımda da anlatmıştım veya canlı yayında, şu an hatırlamıyorum da. Yani birkaç yöntem var. Kullanabilirsiniz. Benim bildiğim yöntem ve bana basit gelen yöntem bu. İyice yaklaşmayı bekleyeceğim. Evet. Şimdi şu bölgeye bir target alalım. RCS'yi mümkün olduğu kadar az kullanın. Ben RCS diyorum ama RCS miydi? Öyle bir şeydi herhalde. Artık kusuruma bakmayın. Şimdi bunu şu şekilde getirdikten sonra RCS'i açıyoruz. Birazcık gidelim o tarafa doğru. Yaklaşınca durduracağım. Çok yavaş hareket edin. Acele etmenize gerek yok. Çünkü bu kısımda eğer ki acele ederseniz küçük bir çarpma sizi yörüngenin dışına çıkartabilir. Yani eş yörüngenin dışına çıkartabilir, öyle söyleyeyim. Şimdi bu burada dursun. Evet. Buraya set target diyorum ve buraya göre kullanmak istiyorum. Control from here dedim. Allah Allah. Neyse, önemli değil. Kafayı yedi herhalde. Şöyle bir bakalım tahmini. Evet. Şimdi tekrar buna dönelim. Şöyle. Şimdi tekrar RCS'i açalım. Yavaş yavaş gidelim.
Evet. Burada artık dokunmuyorum. Kendisi, mıknatıslar kendisi iş yapıyor. RCS ve T'yi kapatıyorum. SS'i. Buradan sonra bekliyorum ve gördüğünüz gibi çok basit, çok kolay. Umarım işinize yarar. Buradaki püf noktalar yavaş olmak, bağlanmak istediğimiz, docking yapmak istediğimiz araca kullandığımız araçtan daha yavaş olmasını sağlamak. Yani kullandığımız aracın yörüngesi mümkünse bağlanmak istediğimiz aracın yörüngesinden küçük olsun. Bu da bize daha hızlı olup arkadan yaklaşım avantajı sağlıyor. Dediğim gibi dikkatli olursanız çok çok çabuk öğrenirsiniz. Bir şey olmaz. Herkese iyi oyunlar, iyi günler.